Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. YouTube kanalıma videoya hoş geldiniz. 1000 aboneye özel bir video çekmek istedim. 1000 abone olduk arkadaşlar. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Destek olan olmayan herkesten Allah razı olsun. 1000 aboneye ulaşmak tabi kolay değil arkadaşlar. Bugün bir YouTube kanalı açsanız, hani 3-5 video atacağım deseniz inanın hiç abone gelmez ama biz bunu başardık. Yani çok da bir kısa süre değil ama yani yaklaşık bir 5-6-7 aydır falan sürekli video atıyorum. Bir ara ara verdim, atamadım belli bir süre. Bu sürede biraz tabii kayıplarımız oldu. Aboneler falan geri gitti. Bazı abonelerimiz geri gitti ama tekrar video atmaya başladığımız zaman 1000 aboneye tekrardan ulaşmış olduk arkadaşlar. Allah'a şükür hedeflerimize bir bir ulaşmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar yıllardan beri ben hayvansever bir insanım. Köpekleri özellikle çok seviyorum. Diğer hayvanları da seviyorum ama köpekler benim için ayrı. Şu anda yanımızda da videolardan biliyorsunuz zaten Miki var. Miki ile beraber şöyle bir video çekelim dedik sizlere. 1000 aboneye özel. Ben Anadolu çoban köpeklerini, kangalları çok seviyorum. Bu camiadaki abilerimizi, eşimizi, dostumuzu ziyaret etmeye çalışıyoruz. Ama baktığımız köpek gördüğünüz gibi köy finosu. Rus finosu da değil, Tonya finosu da değil. İsmi Miki ama müthiş bir derecede bekçiliği var arkadaşlar bu köpeğin. Yani evin yanına kesinlikle yabancı sokmaz. Öyle bir özelliği var. Beni de çok seviyor. Aramızdaki bağ muhteşem yani, öyle diyeyim size. Yani benim de aslında bakmak istediğim Anadolu çoban köpeği veyahut da kangal ırkında bir köpek sahiplenmek istiyorum ama arkadaşlar onun da zamanı gelecek inşallah. Çünkü biz şu anda yerimiz burada dar. Büyük bir yer aldık, 7 dönüm gibi Allah'a şükür. Orayı çevirip yaptığımız zaman koyunlarımız da çoğalıyor. Onlara hem koyunlara bakacak hem onlara bekçilik yapacak bir köpeğe zaten ihtiyacımız olacak o zaman yabani hayvanlara karşı. O zaman alacağız. İlerleyen zamanlarda aldığımız zaman inşallah onunla ilgili de videolar çekeriz. Hayvanları da brahmaları da çekelim. Arkadaşlar şöyle böyle bir teşekkür videosu yapalım dedik sizlere. Bunlar da bizim light brahmalarımız. Hayvan sevgisi o biçim bizde. Yerimiz dar ama hayvanlarımız Allah'a şükür var arkadaşlar. Destek olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. 4000 saat kuralı var biliyorsunuz. 1000 abone 4000 saat kuralı olduktan sonra sizin kanalınız bir yola geliyor diyebilirim. Biz de o hedefe yavaş yavaş ulaşıyoruz arkadaşlar. Videolara, yani videoya girdiğiniz zaman, benim videoma girdiğiniz zaman beğenip beğenmeniz, bir de yorum atmanız, hani güzel yorumlarınızı, eleştirilere de açığız, sıkıntı yok, eleştiri de yapabilirsiniz. Beğenmediğiniz yerler olur, önerileriniz olur. Onlara da yazabilirsiniz. Çünkü yorum arkadaşlar, yorum sizin videonuzun öne çıkmasını sağlıyor. Yorum çok olduğu zaman YouTube'da böyle bir düzenek var, böyle bir düzen var. Hani çok, ne kadar yorum olursa videonuz o kadar görünür hale geliyor. İnsanların ilgisi olduğu ilgisi olduğunu YouTube algılıyor bu şekilde. Bu da Mickey'yi de şöyle yakından çekelim. Arkadaşlar Mickey tutalım. Mickey'de kangal gibi kuyruk var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acayip bir kuyruk yapısı var. Herkes bayılıyor bu kuyruk yapısına. Belki de yani bazı insanların köpeklerinde, kangallarında, Anadolu çoban köpeklerinde bile böyle güzel kuyruk yoktur arkadaşlar. Ama Mickey'mizde var. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan teşekkür ediyorum. 1000 aboneye ulaştık. Bir sonraki videomuz çok sürmez. 2-3 gün sonra inşallah yeni bir video atacağız. Çok bomba bir video geliyor. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese mutlu günler arkadaşlar.